İşte öyle anlattığım gibi kanka ya. Sen ciddi misin? Are you fucking kidding me? Ketik mi? Ketik. Ne lan öyle? Kidding. Dalga geçmek. Alay etmek. O zaman alay ediyorum desene. Geçiyorum desene. Desene oğlum bunları desene. Geçek mi? Merhabalar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz arkadaş edinmek. Hepimizin arkadaşları vardır değil mi? Sen, sen, sen ve sen hariç. Sen yalnız öleceksin zaten. Ama arkadaşlarımız olsa da bazen yeni arkadaşlara ihtiyaç duyarız. Küçük bir çocukken okula başladığımızda, bir yetişkinken yeni işe başladığımızda ve bir ihtiyar olduğumuzda huzur evine yerleştirildiğimizde. Olay şu ki hepimize yeni arkadaşlar gerekiyor. Beni yanlış anlamayın ama çocukken bu kolaydır. Merhaba, merhaba. Köpek yavrularını sever misin? Evet, ben de çok severim. Hadi tanışalım. Bu diyalogta geçen X kişisiyle Y kişisi sonsuza kadar en iyi arkadaş olduktan sonra birlikte mezun oldular, birlikte üniversiteye gittiler. Hatta X, Y'nin düğününde nikah şahitliği yaptı. Ama Y'nin karısı Eyşan, Y'yi X ile aldattı. Günümüzde bu aldatma aldatılma olayları çok normal karşılanmaya başlandı. Ama biraz daha büyüdüğünüzde o kadar da kolay olmuyor. Ve bunun asıl sebebi daha da büyüdüğümüzde daha çok asosyal olmamız. Benim kişisel tecrübelerime göre arkadaş olmak zor. Peki neden? Çünkü benim hafızam çok kötü. Peki bunun arkadaş edinmeyle alakası ne? Çok alakası var. Sizin de bildiğiniz üzere bu zamanda birisi alınmadan 3 kelime arka arkaya söylemek bile imkansıza yakın oldu. Birisi nefes alma stilinizden alınır diye nefes bile alamıyorsunuz. Bir de herkesin nefret ettiği bir şey var. Gelecekteki arkadaşlık ilişkilerini bitirecek bir şey. İsim hatırlayamamak. Merhaba. Merhaba. Nasılsın? İyiyim, sen? Biz şu partide tanışmıştık değil mi? Adımı hatırlamıyorsun değil mi? İnsanlar bundan çok alınıyorlar. Sakin olun. Dürüst olmak gerekirse sırf insanları rahatsız etmek için adımı hatırlanması zor bir şeyle değiştirmek isterdim. Sadece insanlardan alınmak, kırılmak için. Merhaba, adın ne?
Ovu vuẹn vuẹn vwẹ ẹnyẹtuẹnwẹn vwẹ ugbemu ugbem osas.
2,000 years later.
Merhaba Ufu ve adın neydi? Tüh, yazıklar olsun, böyle arkadaş olmaz olsun ya. Arkadaş edinmenin zor olmasının bir başka sebebi de kendini cool zannedip cümle aralarına bazı İngilizce kelimeler yerleştiren insanlar. İşte öyle anlattığım gibi kanka ya. Sen ciddi misin? Are you fucking kidding me? Ketik mi? Ketik ne lan öyle? Kidding. Dalga geçmek. Alay etmek. O zaman alay ediyorum desene.
Geçiyorum desene. Desene oğlum bunları desene. Geçecek mi? Ulan daha geçenler Starbucks'ta bir hanımefendiye şu kahve nasıl okunuyor diye soran sen değil miydin? Başıma İngiltere prensi kesildi pezevenk. Aklıma da Şafak abim geldi ha.
Hayırdır? İngiltere prensiyle mi konuşuyor?
İtici tayfadan devam ediyoruz. Kendini güzel ve yakışıklı bulan ve bunu her fırsatta dile getiren insanlar. Kardeşim bugün de ne yakışıklıyım ya. Vallahi billahi ölüyorlar bana ya. Kardeşim biz bu lafı sabah akşam gece gündüz duymaktan bıktık. Bak sen kendini övme. Bırak biz seni övelim ya. Bir başka nefret edilesi tipler de çıkarcı arkadaşlar. Maddi imkanlarına göre hal hatır soran arkadaşlar. Mert arıyor. Allah Allah. Hangi dağda kurt öldü lan? Alo efendim. Kardeşim hayırlı olsun, araba almışsın ya. Eyvallah sağ olasın kardeşim. Seni aramaz sormazdın, hayırdır ya. Hangi dağda kurt öldü la? La sorma kardeşim ya. Bizim amcaoğlu havaalanında kalmış. Taksi maksi otobüsü hiçbir şey bulamamış. Benim de aklıma sen geldin hani. Samimiyetimiz falan filan. Lan bırak ne samimiyeti. Ayda yılda bir arıyorsun, o da işin düştüğü zaman arıyorsun. Ya kardeşim sen de çok haklısın bu konuda ama yapacak bir şey yok yani. Sana zahmet olmazsa bizim amcaoğlunu havaalanından alabilin mi? Kardeşim kusura bakma ya, ben şehir dışındayım. Arkadaş edinmenin zor olmasının asıl sebebi aşırı rahatsız edici olması. Mesela bir partiye giderken, ama öyle herhangi bir parti değil. Hiç kimseyi tanımadığınız, herkesi tanıyan bir arkadaşınızla partiye gitmekten bahsediyorum. Tabi bu arkadaşınız yanınızdayken sıkıntı yok. Hani eğleniyorsunuz zaten, adam herkesi tanıyor. Ama arkadaşınız lavaboya gittiğinde ve yalnız kaldığınızda orada mal gibi kalıyorsunuz. Telefonla oynamaya falan çalışıyorsunuz. Yapmayın abi. Daha da mal gösteriyor sizi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben yazarken çok keyif aldım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın.